Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ABŞ. Bugün sizlerle beraber yine kardeşimle beraber PES 2013 kapışmalarına devam ediyoruz arkadaşlar. Kardeşimle beraber bu sefer yine bir kapışma yapacağız.
Evet.
Kardeşim bunu aldı. Evet, hadi bakalım.
Evet, 5 dakikalık ya. Unutma.
Arkadaşlar 5 dakikalık, 5 dakikadaymış zaten.
Bilmiyor o zaman diğer.
Başlangıç arkadaşlar, ben başlangıçta oynuyorum. Bir de sakatlıkları açalım. Uzatmaları da açalım 0-0 biterse.
Aynen.
PV'nin ne olduğunu bilmiyorum.
O yüzden kapalı.
Başlama vuruşu diyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Extreme falan yüklemeyi düşünüyorum.
O ne demek?
Ama internetin hızı biraz düşük. Yani daha yeni takımlar falan veriyor. Borussia Dortmund'da falan oynamayı çok isterim tabii ki.
Tamam.
Hadi bakalım nasıl olacak. Bir sonrakinde de milli maçlar falan yaparız. Bir sonraki videoda. Evet arkadaşlar, 20-30 FPS arasında bir şey alıyoruz. 22-23. Hadi bakalım. Zurzuta. Christian Baroni. Baroni'nin saçlara gel ya. Baroni'nin hiç böyle bir saç o Griezmann.
Hoppa.
Griezmann. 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 Oo, bak gol giriyordu. Ama Volkan'ımız işte. Volkan burada.
Volkan Demirel ya.
Evet arkadaşlar, Baroni'ye verdik.
Niye böyle yaptın bize ya?
Verdik Alex de Souza. Alex de Souza. Verdi pasını Musa Sow. Musa Sow.
Hadi ya. Offside olsun hadi.
Musa Sow. Musa Sow. Sow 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 Sow. Ve gol mü? Gol değil.
Yes.
Kendi kalesine gol atacak zannetmiştim.
Yok ya, öyle bir şey yapmam ben.
Alex. Alex. Aslan Alex. Melek dur, benim sesim gelmiyor ondan sonra.
Benim de sesim gelmiyor.
Senin sesin gelmesi de olur. Kanal benim.
Ay, biraz bağırayım.
Musa Sow.
Penaltı.
Penaltı. Penaltı. Bunu inşallah atacağız. Bir önceki maçta arkadaşlar penaltı atamamıştım hatırlıyorsanız.
Evet arkadaşlar.
Ya hatırlamıyorsunuz tabii ki de. Daha
Yüklemedik çünkü.
şu tarafa ve Kaptan Alex.
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Ya bana bir gol fırsat ver ya. Bir gol.
Arkadaşlar bir önceki maçta oynayamamıştım bildiğiniz gibi. İzlediyseniz o bölümü.
Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım. İnşallah bunda güzel oynayacağız. Selçuk Şahin. Arkadaşlar şeyi falan kapattım. Kulaklıkta çok ses geliyor çünkü. Yani gerçekten bayağı bir ses geliyor. Spiker falan kapalı ama Extreme falan yüklediğimde Türkçe spiker olacağı için onu kullanabilirim.
Evet.
Evet, şöyle girelim Selçuk Şahin. Aynen.
Belki yükleriz, belki yüklemeyiz abi.
Evet yüklerim sana ne. <laughs> Oyun benim.
Belki yükler. O yüzden ama ben oynuyorum.
Bilgisayarın yani internetin hızı yükseldiği anda yükleyeceğim arkadaşlar. Çünkü 6 GB bir şey Extreme.
Hı.
Evet, şuradan Musa Sow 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 Illaramendi.
Hayır sol.
Ana ben de değil zannediyordum.
Hop.
Baroni vurdu. Baroni vurdu, gol değil.
Vuramadı. Vurdu değil, vuramadı.
Vuramadı daha doğrusu. Yo, vurdu, güzel vurdu. Arkadaşlar arka plana ses mes eklemiyorum.
Yani.
Sadece bizim sesimiz çıksın diye, zaten sesimiz o kadar iyi gelmiyordur. Kardeşim sesi zaten müzik koyarsam hiç gelmez.
Evet.
Bir de arkadaşlar bu videoların render'ı falan çok uzun sürüyor.
Yani.
Bir de onları falan eklersem yani çok kötü olur gerçekten.
Hı hı. O yüzden gerek yok.
Şöyle verelim.
Hiç müzik yüklemeye ne gerek var ki?
Aynen. So Musa. Evet. Gol atamadık yine.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben mi vuramıyorum acaba? PES'le alakalı bildiğiniz şeyler falan varsa yazabilirsiniz altına. Alta, videonun altına.
Aynen.
Güzel olur. Bilgileniriz. Ben de o videolar, ben de o şeylerden yola çıkarak PES hakkında bilmedikleriniz, PES hakkında bilgilendirici videolar falan çekebilirim sizin yorumlarınız doğrultusunda.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bir faul daha yaptım Melek.
Hem de biz de öğrenmiş oluruz.
Biz de öğrenmiş oluruz ve kırmızı kart yeri Demindo, Demino, Demido.
Demino.
O nasıl isim la?
Demido. Damido. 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 Damido.
İsim de çok değişik. Evet arkadaşlar Alex. Alex buradan tabii ki vurmayacak. Benim frikiklerimin ne kadar kötü olduğunu bilseniz siz de vurma derdiniz zaten.
Hı.
Mirslo Stoch. Christian Baroni. Musa Sow girdi araya, Kite. Kite senin vereceğin pasa ben. Oğlum ben bu paslardan dolayı oyunu bile bırakmak istedim ya.
Evet.
Böyle pas mı olur? Ana Bravo da hala burada. Bravo arkadaşlar bildiğiniz gibi Real Madrid'in kalecisi. Real Madrid'in diyorum ya, Barça'nın. Arda Turan gururumuz da orada. Arda Turan arkadaşlar bu arada Atletico Madrid'de. Burada. Ya ama bak melek pozisyonların hepsini şey yapıyorsun, bir kırmızı daha ver acı. Sarı Estrada.
Verdi. Evet.
Nasıl bir. Arkadaşlar buradan ben vururum acı.
Estarda.
Buradan abanırım böyle şak.
Vuramazsın.
Uf giriyordu be.
Nasıl vuracaksın abi? Nasıl?
Evet. Bence sol vursaydı gol olabilirdi.
Arkadaşlar inşallah bir gol atabilirim bu maçta.
Aynen.
Ben. Ben demiyorum. Sen atma.
İyi Martinez. Jackson Martinez zannettim.
Sen gol atma abi.
Alex. Ya bak.
Biraz daha var.
Allah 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 Allah. Bu nasıl sevmek? Bu nasıl sevmek?
Hop.
Abo abo. He he ya he he.
Ya az basınca da olmuyor arkadaşlar.
Yakına git o zaman.
Orta basmaya dikkat edin.
Yani doğru düzgün basmanız gerekiyor çünkü PES 2013'te gerçekten böyle sorunlar falan var.
Aynen arkadaşlar.
İnşallah sesim iyi geliyordur.
Benim de geliyor olur inşallah.
R2 pas yapacağız hep. R2 pas da çünkü daha kolay geçiliyor.
Hoppa. Hop. Gel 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 gel. Gel gel
Oy, çok güzel vurduydum.
Bravo. Bravo.
Bravo sana, bravo.
Bravo sana, bravo, bravo.
Hemen alalım şu adama. Evet, çok güzeldi. Çok iyi bir yarı. İyi oldu.
Evet arkadaşlar, ikinci yarıya geçiyoruz.
Çok fazla uzun da olmayacak büyük ihtimalle bu video.
Zaten
Ben kesme mesme yapmıyorum arkadaşlar. Videoda nasıl şey yaptıysam onları yapıyorum yani. Nasıl davrandıysam hep öyle oluyor. Sow verdi Alex'e. Oba, Oba, Bruno Martinez.
arkadaşlar bu videoda da belirtelim, yine kaleler değişti bunlar.
Evet arkadaşlar, kardeşim <laughs> kalelerin değiştiğini artık öğrendi. Bildiğiniz gibi bir önceki videoda söylemiştim. Ondan dolayı artık daha şey oynuyor. Ve Musa Sow'dan çok güzel çalımlar. Sow, Sow seni vuracağım topa ben.
Hamit.
Ya ne kadar hamit bir insanım ya. Ya Sow'a da şey suç bulmak istemiyorum. Sow benim çok sevdiğim bir oyuncuydu. Ama gitti işte. Ya hala seviyorum tabi. Gelse yine hala aynı sevgide severiz yani. Ne yaptık acı biz ya.
Dur ben şöyle.
Aynen. Oho, kestim. Kestim pası.
Hayır ya.
Kestim pası. Çok hızlı gidiyoruz. Verdi pasını.
Fuat.
Stoch. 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 Sen pas verme Stoch. A sol. A sol.
Hayır sol, hayır sol.
Sol Musa Sow. Füze. Füze.
Abi bu ikinci golü mü?
Füze. Yok, birinci golü. Diğer golü penaltıdan attım ya Alex'le.
Evet.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir gol attık.
Alex yani. Evet abi.
İnşallah gerisi de gelir. Hadi bakalım.
Gelmez inşallah abi, gelmez gelmez.
Arkadaşlar bir önceki video iki video olarak gelmişti. İki video çıkmıştı yani babamın hastalığından dolayı. İki video kesip atmıştım.
Evet.
Onu da bir ara verdim bir sadece, ondan oldu yani. Yani şey yapmadım, çok fazla ara vermedim de.
Evet arkadaşlar.
Terim soğumadan direkt.
Hı hı.
Of be, hop pas ver. Neyse benden değil, benden değil. En son sol değmedi en son, ben hatırlıyorum.
Senden.
Gördüm ben yani. Evet Alex, Alex şöyle. Arkadaşlar ben şöyle ayarlamayı daha çok seviyorum.
Allah Allah.
Bekir Serdar
Hadi abi at ya.
şuraya verelim. Kısa verdik. Çok iyi. Çok iyi geliyordu. Gelmedi ama. Evet. Selçuk Şahin. Arkadaşlar karneniz nasıl? Onları da yoruma yazın.
Evet.
Bizim karnelerimiz çok iyi.
Biz. Evet.
Yani takdir aldım ben. Kardeşim de ikinci sınıfa gittiği için onun da bütün dersleri çok iyi.
Evet.
95,9'da takdir aldım. Sarı kart, 2 sarı kart, 1 kırmızı eder. Estrada. O, Melek 9 kişi oynuyorsun şu anda.
Estarda.
<laughs> Evet Alex buradan tabii ki vurmayacak.
Hmm.
Arkadaşlar ölü yaprak falan öğrenirsem onunla güzel vururum diye düşünüyorum ben.
Hayır ya. Öğrenirsen bana da öğret.
Küserim.
Küsersen küs bana ne. <laughs> Arkadaşlar böyle atışıyoruz.
Evet.
Baroni gidiyor. Christian Baroni. Baroni'nin şutlar çok iyidir. Baroni'yi severiz. Baroni'yi seviyor. Baroni'yi seviyoruz. Ya sizler? Evet.
Abi Baroni var mı?
Baroni'yi severiz. O da gitti.
Ha. Tamam. Başlıyorum.
Evet. Hadi bakalım.
Gel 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 gel. Seni pazara gönderirim.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Pazara sen hayırdır? Sen kimi pazara gönderiyorsun Melek? Sen kimi pazara gönderiyorsun?
Pazara gönderirken
Sen kimi pazara gönderiyorsun sen?
quit.
Ver orada hakem benim fuarım yani. I. Martinez. Ben bunu hep Jackson Martinez olarak zannediyorum. I. Martinez gibi görüyorum. J. Martinez gibi görüyorum. Ondan sonra başka adam zannediyorum. Bir de ne oluyor la, forvet oyuncusunu niye defansa koymuş falan diye şey oluyorum. Arkadaşlar şöyle uzun uzun vermek istemiştim aslında ben de. En başta 3'e bas, en başta kısaya verdiğim için kısa verdi.
Kısa verdi.
Ne oldu la? Offside mı? Ya oğlum top gelmedi ki daha ya.
Offside.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım.
Sol gel sol.
Musa Sow. Sow, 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 oo, Sow, Sow girdi araya. Sow aldı. Sow, Alex. Alex ne yaptı Alex? Bir sarı, sarı, sarı yok. Illarramendi de almış. Inigo Martinez'miş bu arada o. Jackson Martinez değilmiş. Arkadaşlar şuradan bir pas hemen şuraya.
Evet evet.
Evet çok iyi. Miroslav Stoch.
Hadi al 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 al. Dıp dıp da dıp dıp da dıp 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 da. Abim çok sinirlendi.
Böyle bir şey olamaz ya. Na, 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 na. Christian Baroni alamadı topu.
Arkadaşlar biz şarkı koymuyoruz ama kendimiz şarkı söylüyoruz.
Aynen kendimiz şarkı söylüyoruz. Bizim sesimiz yeter acı. Şarkı koyanlara sesleniyorum. Buradan sesinizi bastırmak için şarkı koymayın.
Aynen.
Sesiniz güzel çıkıyorsa şarkıyla bastırmayın.
Evet arkadaşlar.
Lütfen. Zaten şarkı bizim içimizi boğuyor. Çünkü şarkı dinlerken video izleyemiyoruz. Yani biz şarkı dinlerken video izlemiyorsak siz de şarkı koyarak video çekmeyin hacı yani. Yani ben öyle diyorum ama mesela sıkıldığınız yerlerde falan koyabilirsiniz. Kestiğiniz yerlerde, hızlandırdığınız yerlerde koyabilirsiniz. Onlara bir şey demem.
Arkadaşlar kendi sesinizle şarkı yapın yeter. Yeter.
Miroslav Stoch. Ne yaptın Stoch? Senin ayağının ayarına. Öyle yapma.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Modellemeler falan genellikle iyi. O kadar kötü değil. PES 2013 hala bence güncel bir oyun. O kadar kötü bir oyun da değil yani. PES'in Melek 16 çıktı 3 sene öncesinin oyunu, çok fazla geriden değil ve arkadaşlar maç bitiyor.
Güncel mi?
Maç bitti 3-0. Arkadaşlar ben yendim.
Bu video bu kadar olsun.
Bu video bu kadar olacak. Tek video birleştireceğim için daha şey olur. Bakalım, bence en iyisi So'dur.
Bye bye.
Sow, evet Sow 8'li Sow. Alexa 7.5'muş. Arkadaşlar bu video böyle olsun. Hepinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.
Oyunsuz kalmayın. Hep oyun oynayın. Oyun iyidir.